Merhaba arkadaşlar, kanalıma video hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber biz Eminönü'nden böyle bir şeyler baktık arkadaşlar annemle beraber. Ve onlardan böyle arkadaşlar hem telefonuma ait hem de YouTube'a ait bütün YouTuber'ların kullandığı şeyleri aldım arkadaşlar. Bu iki tane şey zaten sizlere de söyledim. İlk o zaman şöyle yanıma alayım ve başlayayım. Kuşum çok ses çıkartıyor arkadaşlar. O yüzden onu arka odaya götüreceğim. Götürdüm arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Şöyle bir telefon kılıfı arkadaşlar. Pullu. Pulu çıkabiliyor. Şöyle de kullanabiliyorsunuz. Arkadaşlar benim telefonum Samsung. Ve o yüzden de böyle çok fazla güzel olmadığını biliyorum ama ilk defa bir tane telefon oldu dedim ve bir tane alayım dedim. Şöyle bir tane Samsung telefon kılıfı aldım. Şöyle kalsın. İkincisi arkadaşlar zaten iki tane vardı. İkincisinden arkadaşlar bütün YouTuber'ların kullandığı tripod. Galiba tripod diyorlar ya da tripod diyorlar. Çok fazla bilmediğim için. Şöyle ben ayarlamıştım videodan önce. Şöyle bir 15 liralık tripod aldım. Küçük boylarından aldım ben. Şöyle kurulabiliyor. Zaten bütün YouTuber'lar biliyordur. Böyle bir tripod. Artık cam şişesine, şişeye veya gazoz şişesine koymak zorunda değilim arkadaşlar. Artık bir tripodum var. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı arkadaşlar unutmayın. Bu arada arkadaşlar bir tane konuda bulunacaktım sizlerle. Ben çok iğrenç videolar çekiyordum ve artık güzel videolar çekmeye karar verdim. Hem yeni tripodumla böyle güzel güzel şeyler çekebilirim. Mesela bugün yeni çektiğim bir iki tane aldığım şey. Artık yani sizlerin güzel yorumlarınızı bekliyorum. Zaten 17 abone olmuş. Çok teşekkür ederim arkadaşlar sizlere. O yüzden bir şey geçelim artık. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz.